Çukur filmi bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Olacak mı, olmayacak mı, çekilecek mi vesaire. Bundan yaklaşık 2 ay önce Çukur filminin bu yaz dönemi içerisinde çekileceğine dair çeşitli haberler ortaya atılmıştı ama ondan sonraki süreçte herhangi bir ses çıkmadı bu konuyla alakalı. Ben bundan sonraki süreçte de yakın dönem içerisinde, en azından bu yaz dönemi içerisinde bu konuyla alakalı herhangi bir ses çıkacağını vesaire düşünmüyorum. Sadece Yamaç Koçovalı üzerinden bir film çekeceklerse orası ayrı ama diğer karakterlerin, ki bu diğer karakterlere ben kamera arkasını da katıyorum, onların da olmayacağı bir çukur olacaktır diye düşünüyorum ki öyle bir çukurda bana göre çekmezler. Veliaht dizisi çekimleri çok erken bir şekilde başlamıştı. Daha doğrusu hazırlıkları çok erken bir şekilde başlamıştı ve Veliaht çekimlerinin de Temmuz başında başlayacağı söyleniyordu. Veliaht dizisinde Çukur'da oynayan birçok oyuncu var. Aynı şekilde Veliaht'ın kamera arkası da aslında Çukur'un kamera arkası. Böyle olunca da yani Veliaht'ın çekimlerine bu kadar erken başladıkları için belki bu dizinin çekimlerini erken bir şekilde bitirirler. Yazın geriye kalanında da Çukur filmini yaparlar düşüncesindeydim. Ama Veliaht'ın çekimleri de gecikti. Şu an Temmuz'un ikinci haftasındayız ama Veliaht'la alakalı herhangi bir ses yok. Muhtemelen 3. haftadan sonra başlayacaktır diye düşünüyorum burada Veliaht'ın çekimleri de. Bu sebeple de bu yaz döneminin içerisine iki projeyi sığdırmaları artık bana pek mümkün gelmiyor. Erkan Kolçak Köstendi zaten Ağustos boyu muhtemelen Veliaht'ın çekimlerinde olacak. Muhtemelen Eşref Rüya'nın çekimleri de Ağustos sonu gibi başlayacaktır. O sebeple Necip Memili'nin de ben bir Çukur projesi içerisinde yer alabileceğini düşünmüyorum. Şu anda sadece Aras Bulut İynemli'nin herhangi bir projesi olmadığını biliyoruz. Ama sadece Aras Bulut İynemli üzerinden bir çukur, sadece Aras Bulut İynemli'nin olduğu bir çukur da bana göre çok da dolu bir çukur değildir diye düşünüyorum.